Merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, sizlerle beraber iki analı kovan sisteminin çalıştırdığımız kovanımıza bakacağız. Bu Kafkas. Daha önce Karniyol'u sizlerle paylaşmıştım. O videoyu kanaldan çektim onu. Bir sebepten dolayı videomu çektim. İnşallah onu ileriki zamanda tekrar ona bir video çekeceğim. O Karniyol'du. Bu Kafkas. Bu damızlık Kafkas'ımız. Bunu da iki analı sisteme sokmuştum. Şöyle notumu almışım, iki analı. Anayı aldım. 1,5-2 haftaya yakın oldu anaları aldığım. Hemen hemen 2 hafta falan oldu. Bakalım kızımın son durumu. Hem bir kontrol yapacağız hem de ben alttan bir larva transferi için bir çıta alacağım. Onun için kovanımı açacağım. Açarken de size video çekmek istedim. Bununla alakalı. Yani kızımın son durumuyla alakalı. Bakalım kızım Kafkas ne durumda? Bir şeyler yapabilmiş mi? Bir şey toplayabilmiş mi bu zamana kadar? Şu anda balın ortalarındayız. Kafkaslarım, damızlıklarım 4 tane. Şöyle gördüğümde, şöyle baktığımda geneline çok güzel gözüküyor. Ben bunu yani bir ana aldıktan sonra pek açmadım diyebilirim. Sadece bir yüksük kontrolü yaptım. O da hiç yüksük eylemine falan girmedi. Şöyle beyazlamalar başlamış. Bakalım. Alta ineceğim. Alttan larva transferi için günlükler alacağım. O yüzden şöyle bir beraber üstüne bakalım. Bir çıta çekeceğim. Şöyle karakovan çıtası koymuşum. Yani bir çıta çekeceğim deyince ya rahatlatmak için bir çıta çekeceğim. Şöyle bir bakacağız kızım son durumuna.
Evet, şu anda karakovan çıtalarında hiçbir şey yok diyebiliriz. Bunları ben yeni attım diyebilirim. Neden diyeceksin? Bunda hampetekler vardı. Hampetekleri aldım ve karakovanları attım. Artık bundan sonra hampetek kabartıp bal kolay kolay koymaz arı. Olanını petekler olan peteklere koymaya çalışır. O yüzden bundan sonra şeyde hampeteğin işi yok. O yüzden koyarsa bunlara koysun dedim. Yani 2 gün falan oldu bunları attım. Daha hiçbir işlemi yok. Olursa olur, olmazsa olmaz. Şöyle birinci çıtadan başlayalım. Evet, yavru sökülmüş, çok güzel. Nektar girmiş kızım, sırlamaya başlamış kemerden. Yani bunu ben iki analı sistem çalıştırmasaydım bu kadar güçlü olamazdı. Ama maşallah. Evet, çıtayı kaldırmakta. Maşallah kızım. Harika. Evet, Kafkas ağır bir çıta, bayağı artık dolmaya yakın yani. Hava iyi giderse sırlamaya başlar kızım. Yani rahat bir 2 kilo var bunda. Sırlanmamış halde. Tartım olsa burada hemen tartarım. Siyah peteklerde pek bal gözükmez. Evet, şöyle. Bu da hemen hemen dolmaya yakın bir çıta. Evet. Hemen hemen dolmaya yakın, sırlamaya başlamış kızım. Maşallah kızıma. Şu anda kızlar öğle molasında dinleniyorlar. Evet, güzel, yine güzel bir çıta. Evet kızım, sırlamalar başlamış. Kemer balları. Tabi bu altlarda yavru vardı. Bu tarafında daha çok bal var. Ama çok güzel ağır bir çıta.
Evet, yine dop dolu bir çıta. Maşallah kızım. Yine harika bir çıta. Evet. Dediğim gibi artık sırlamalar başlamış kızıma. Kafkas kendini gösterdi maşallah. Artvin'den gelen Kafkas'ımız Melahat abladan aldığım izole bölgede üretilen, evet, mükemmel bir çıta. Mükemmel bir çıta. Yani mükemmel bir çıta. Evet, sırlamalar başlamış. Yani bayağı üçte birini sırlamış kızım. Üçte ikisi oldu mu zaten tamamdır. Bu arada yağmacılar da dolaşıyor tek tük. Kızlar da hemen savunmaya geçiyorlar. Evet, çok güzel. Harikasın kızım, maşallah kızım. Yani şu an sağ alsa rahat 15 kilo balı var bu kasanın. Ben bu kasayı kaldırıp kenara koymam mümkün değil. Nasıl olacak bilmiyorum. Yine dop dolu bir çıtamız. İki analı sistemimiz. İkinci kovanı, biri Karnı oldu, biri Kafkas. Sırlamaya başlamış kızım. Evet, güzel. Evet. Yani son çıtamız duvar çıtası. Evet. Bu da güzel bir ballı bir çıta. Evet. Gayet güzel kızım.
Kara kovanın bir tanesini şuraya atacağım. Kızlar nektar, hafif hafif nektar koymaya başlamış. Yani kestane balında olmayabilir ama kekik balında belki nektar koyup sırlayabilir bunu. O yüzden araya atıyorum. Gayet güzel kızım. Maşallah 10 numara. Rahat bir 15 kilo balı var. En az. Çünkü 4-5 çıtası 2 kilo aşağı düşmez balı. Artık sırlamaya başlamış kızım. Önümüzdeki hafta yağış diyor. Bakalım kızımız. Eğer bal tüketmezse önümüzdeki hafta bal çıtaların 3'te 2'sini kesin sırlar arı. Evet. Evet. Kafkasım maşallah var. 15 kiloya yakın bal biriktirdi. Mevsimin ortalarındayız artık. Şimdi bu kasayı ben kaldırıp öteye koymayı deneyeceğim. Bakalım kaldırabileceğim mi? Çünkü alta girmem lazım. Hadi kızım çekil. Yani Zor da olsa kaldırdık. Bel fıtık sıkıntım var yani. Yoksa sorun olmaz. Evet, alttan işte almayı bilirdi. Bunda. Şöyle alta bakınca altta bal dolu. Bakalım duvar çıtasını bir rahatlatmak amaçlı çekelim. Hatta duvar çıtasını alamayacağız galiba. Şunda yavru olabilir. Şunu alacağım. Yani günlük olabilir şunu. Araya bir ham petek atmışım. Evet. İstediğim çıta bu. Evet. Şöyle bakayım. Çatlamış larvalar mı var? Yok. Evet. Çatlamış larvalarımız az var. Günlük var çoğu. Heh, burada var. Tamam. Evet. İstediğim çıta bu. Ve günlüklü ve kurtçuklar. Çatlamış larvalar. Evet. İstediğim çıta bu. Bakalım annemiz burada mı? Dediğim gibi araya atmıştım ham peteği. Bal da koymuş, çok güzel. Fazla da vakit kaybetmeden bunu alıyorum. Şöyle kenara koyuyorum. Ana arı göremedim ben onda. Ama günlükler var. Bir daha bir inceden bakalım. Damızlık kafkasımız maşallah yapacağını yapmış. Yapmaya çalışıyor. Evet. Son çıtaya bile yavru atmış kızım. Evet. Son çıtaya bile bu polen doluydu. Poleni açtırmış ve yavruyu döşemiş. Çok güzel kızım. Şöyle bir iki çıtasına bakacağım. Fazla da ellemeyeceğim kızımı.
Evet. Şöyle yavrulu ve bayağı ballı bir çıta. Evet. Polenliydi. Açtırmış kızım. Evet, kızımı daha ellemeyeceğim. Güzel kuluçka durumu çok güzel. Şimdi buraya bir tane ham petek atıp kapatacağım. Evet, şöyle kabartılmış. Çoğu kabartılmış bir çıtayı indiriyorum buraya. Çok sallamıyoruz. Hatta hiç sallamayacağız. Ama fırçam nerede? Bir fırçamı alıp geleyim. Evet değerli severler. Kovanımı toparlıyorum. Videom fazla uzun olmasın. Larva transferi için çıtamı aldım. Katımı koyacağım. Kızımı bırakacağım inşallah. Bir daha bal sağımında açacağız. Durumu gayet güzel. Maşallah kızıma. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.